Ben aynı zamanda Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanıyım. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımızın e, burada adalet tecelli edecek diye ümit ediyoruz. E, ve seçimlerde Türkiye e, bir taraftan özgürlüğünden, çağdaşlığından, cumhuriyetinden vazgeçmemiştir. Türkiye'de almış olduğumuz bu oylarımız e, bizim geçmiş dönemde yapmış olduğumuz çalışmalarımızın bütün vatandaşlarımızın huzurlu ve mutlu olması için, sosyal yardımlarımız dahil olması için bir örnek teşkil etmişti. Tabii ki Türkiye'nin en büyük ili İstanbul'un on altı milyonun ev sahibi Sayın İmamoğlu'nun tutuklanmasına üzüldük. Ee, tabii ki bu süreç e, önümüzde itirazlar var. Avukat arkadaşlarımız bunları daha iyi değerlendirecektir. Herkes orada, bütün avukatlarımız orada. Sayın Genel Başkanımız orada ve tüm siyasilerin desteğiyle hep birlikte gönül birliğiyle beraberiz. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Ve burada da gördüğünüz gibi yüz yaşın üzerinde annelerimizin elini öptük. Şiir okudular az önce girişte. E, komşularımız herkes burada. Burada A'dan Z'ye çocuklarımızın geleceği için, ülkemizin geleceği için bir mücadele var. Bir güzel bir gündeyiz. Ve özellikle e, kısa sürede inşallah e, Sayın Ekrem İmamoğlu zaten bugün Türkiye'de bir milyon yedi yüz elli bin üyemizle ve aynı zamanda dayanışma sandığımızda göreceksiniz ki milyonlar yine Ekrem İmamoğlu diyecek. Ve e, bu anlamda e, Türkiye'de e, egemenlik kayıtsız şartsız milletin dediği Gazi Mustafa Kemal'in askerleri olarak da hep birlikte el birliğiyle ülkemiz için, vatanımız için, Antalya'mız için çalışmalarımızı azimle, gururla devam edeceğiz. Hiçbir kimsenin şüphesi olmasın. Bizim önce Allah'ımıza hesap veriyoruz, sonra halkımıza hesap veriyoruz. Defalarca altı mazbata sahibiyim ben. Sayın Ekrem İmamoğlu da dört defa seçim kazanmış bir büyükşehir belediye başkanımız ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı'dır. Ben bütün belediye başkanı arkadaşlarımız adına, herkesin adına adalet istiyorum. Ve bundan sonra da inanıyorum ki bu birlik beraberliğimiz, o gençlerimiz, üniversitelerde öğrencilerimizi gördük. Bizler hepimiz o öğrencilerimizin geleceği için onlara destek olmaya devam edeceğiz. O çocuklar orada e, sokaklara çıkanlara biz halk süt, halk mama, burslar, her şeyi yaptığımız için e, o gençler çıkıyor. Ancak e, oradaki polislerimizle ilgili yalnız biz Sayın İl Başkanım da Antalya'da bunu sağladı. E, milletvekillerimizle, başkanlarımızla hep beraber anlayış içerisinde o polisler de bizim polislerimizdir. Hep birlikte biz yasa yönetmede, mevzuatlarımızda özgürlük hakkımızı, doğal haklarımızı kullanıyoruz. Burada kimse E, bu e, illegal bir şeye girmemiştir, girmeyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak atamızın kurduğu bu partiyi, hani iki eserim var, birisi Cumhuriyet, birisi Cumhuriyet Halk Partisi dediği gibi Cumhuriyetimize de Cumhuriyet Halk Partisi'mize de sahip çıkacağız. Her şey çok güzel olacak.
Başkanım da yoğun bir katılım var. Oylar kullanılıyor. Bunun için ne diyeceksiniz?
İşte bakınız, bu bir özlem, bu bir sevgi, bu bir dayanışma. Yani Antalya'da zaten otuz bir Mart seçimlerinde ne özgürlüğünden, ne cumhuriyetinden, ne anlayışından, hiçbir şeyinden vazgeçmemiştir. Burası böyle atamızın hiç şüphesiz dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'm. Tabii ki benim de sorumluluklarım var, herkesin sorumlulukları var. Burası tüm Türk turizminin, dünyanın göz bebeği olan bir Antalya'mız var. Burada biz zaten sorumluluklarımızı bilerek davranıyoruz. Hep birlikte tüm kurum kuruluşlarımızla, il başkanımla, milletvekilimle, belediye başkanı, ilçe başkanı arkadaşlarım da bu sorumlulukla hareket ediyor. Biz hiçbir zaman laf olsun diye bir şeye konuşmuyoruz. Hiçbir kurum kuruluşla kavga etmiyoruz. Biz sadece özgürlüğümüzden, adaletten, milletin e, beklentilerine cevap vermeye çalışıyoruz. E, bu adalet herkese lazım. Büyükten küçüğe, bana lazım, Sayın Cumhurbaşkanımıza lazım, genel başkanlarımıza, başkana, herkese lazım. Hepimiz bu hukukun üstünlüğüne güveneceğiz. Adalet inşallah önümüzdeki günlerde tecelli edecek ve Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu da yine hep birlikte olacağız, sevenleriyle olacaktır diye. E, bu güzel günde yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel olacak. Ya hep beraber ya hiçbirimiz dedi Ekrem Başkan'a. Buradan da Antalya'mızdan selamlarımızı gönderiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Tamam arkadaşlar.
Var mı sorusu olan?
Var mı? Tamam.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Canlıda ya şu an. O yüzden inmedim henüz.
Nereye gideceğiz?
Yani belediye atayabilirler. Öyle bir riskimiz hep var. Yani ama biz hep şey konforlu.